Merhabalar arkadaşlar, ben Ayaz ve bugün sizlerle birlikte yine Kafa Topu iki serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evet, lafı hızlı e, yanlış söyledim. Lafı uzatmadan hızlıca videoya başlayalım. Evet, e, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. kırk abone olduk. Teşekkür ederim hepinize. Evet, ilk rakibimiz. Kolay gözüküyor. bir sıfır. iki sıfır. iki bir. Ve üç bir arkadaşlar. dört bir. Çok iyi. Oo, dört iki. beş iki. Hop, görünmezlik ve altı iki. yedi iki. Oh, çok sinirlendi. Hayır. yedi üç. yedi dört. yedi beş. Hayır. Çok fena gol yedik. Aa, yedi altı. Bir farkla yendik arkadaşlar. Son anda çok fena gol yedim. Hemen şöyle çıkalım. Bu arada arkadaşlar Disney Plus çıktı. Disney Plus'ta mükemmel bir şey olacak arkadaşlar. Mükemmel şeyler olacak diye düşünüyorum. Ve diğer elimize de başlıyoruz arkadaşlar. Aa, ödülümüzü alalım. Bakalım ne verecek. İlk şundan başlayalım. İstediğimden ne zaman başladık ki zaten.
Oyna dedik. Hadi bakalım. Acaba sıradaki rakibimiz güçlü çıkacak mı? Son zamanlarda like'larınız ve aboneleriniz çok güzel olduğu için arkadaşlar daha fazla video çekeceğim. Düştüğü an bırakmaya başlayacağım arkadaşlar. Ee, bana kızmayın bunun için. bir sıfır yeniliyoruz. Çok iyi. bir bir mükemmel. iki bir harikayız. Hop. üç bir müthiş. Hop. Hop. Hop son anda. Oh, yanlış zıpladık. dört iki. Hadi. Hop. Hop. Oy, gol mü? Müthiş bir andı. Bam. Hadi. Hop. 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 Hala dört iki. Hadi. dört üç. Hayır. beş üç. Oh. dört beş. Ve son saniyede internete gidiyor arkadaşlar. Uf, şuradan bir emoji atalım. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Disney Plus uygulaması. Ve yine seviye atladık. dokuzuncu seviye yetenek paketleri güzel. Açalım. Evet. Taktiyon. Efsane kaleci. Efsane kaleci. Golosa. Oo.
İzle ve kazan diyelim. Burayı sizin için donduruyorum. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Bakalım neler verecek. Oo, havalı havacı diye bir karakter geldi. Çok iyi. Ana menüye dönelim. Ee, burada işim yok. Karakterlerde bakın neler var. Ee, şöyle çıkardıklarımı yavaştan bir bakın. Çok fazla çıkarmadım. Bunun adı neymiş? Gizemli Ninja. Ne? Şeytani Cambaz. Lord Sincap. Bakalım nerede şu destansı? Neymiş bu da? Ronin. Yani o kadar fazla karakter var ki arkadaşlar. Aa, bakın buradan değiştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, zaten bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.